Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en komik ve en duygusal TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere çok önemli bir duyurum var. İkinci PUBG Mobile kanalımı açtım arkadaşlar. Benden çok istiyordunuz. Sonunda ikinci PUBG Mobile kanalım açıldı ve biliyorsunuz ki yeni sezon geliyor. Hepinize Royal Pass 660 UC lazım. Onu da düşündü Kadir abiniz. Şuradan çıkan Hunter GP kanalına arkadaşlar. Daha bugün yeni videosunu yayınladım. Gördüğünüz gibi en efsane PUBG Mobile vuruşlarını izledik arkadaşlar. O seriyi de çok seviyorsunuz biliyorum. Açıklamalar kısmını bıraktığım linkten ya da yorumlara sabitlediğim linkten arkadaşlar Hunter GP kanalıma gidip abone olup son attığım videoya ID'nizi yazıp ve bildirimleri açıp like atarsanız arkadaşlar bunları yapan içinizden 5 kişiye arkadaşlar Royal Pass hediye edeceğim ve her 1000 abonede bir tane daha Royal Pass hediye edeceğim. O kanalda arkadaşlar attığım her videoda 660 UC yükleyeceğim hesaplarınıza. Haberiniz olsun, o yüzden kaçırmayın. İlkler her zaman çok önemlidir. İlk abone olanları da hiçbir zaman unutmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamalar kısmından ve yorumlar kısmından Hunter GP kanalıma, yeni kanalıma abone olabilirsiniz. İki kanalda video atmaya devam edeceğim. Vallahi çok heyecanlıyım. Umarım sizler de beni desteklersiniz. Hem de size yeni sezon gelmişken güzelce Royal Pass'larınızı, UC'lerinizi yüklemiş olurum arkadaşlar. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Hepinizi Hunter GP kanalıma da bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle abone olup bildirimleri açın. Efsane şeyler olacak orada. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi bakalım neler varmış. Aha, uzay gemisi. Beklediğimiz gibi arkadaşlar. Acaba bu uzay gemisi PUBG Mobile'e gelir mi ya? Normal PUBG Mobile. Bak Çin versiyonunda var. Çin versiyonunda olan şeyler genellikle geliyor PUBG Mobile'e.
Привет, пабгеры! Это новая подборка лучших моментов по любимой игре.
Ha buradan oluyor.
Поддержи видео лайком и подпишись, чтобы не пропустить другие ролики.
Ha bak bu muhabbeti biliyorum arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bu araya girebiliyorsunuz. Ama geri çıkılabiliyor mu onu bilmiyorum işte. Buraya giriliyor da buradan geri çıkılıyor. Aa çıkılıyormuş lan geri. Olaya bak. Çok iyiymiş. Kullanılır bu. Ha Türk arkadaşlar bakalım. Helal lan. Kurgu da değil ha. Gerçek oyunda vurdu çocuk. Helal olsun. O neydi?
Да, это жестко.
Hile miydi o? Allah Allah. Olaya bak. Abi ne oluyor? Oha, oyun sapıttı iyice. Şuna bak ya. Adamın kafasına zıpladı. Bu arada arkadaşlar Hunter GP kanalımı YouTube arama kısmına yazdığınızda bulamayabilirsiniz. Yeni kanal olduğu için. O yüzden dediğim gibi açıklamalar kısmından ve yorumlar kısmından tıklayıp giderek abone olun bence. Haberiniz olsun. Kaçırmayın. Royal Pass çekilişlerini kaçırmayın. Efsane şeyler dağıtacağım. Desteğinizi bekliyorum. Buradan olacak. <laughs> Ya şu Burak sesi beni çok güldürüyor ya. Adamın biri ateş etti. Tavasına mı denk geldi? Aa! Tavası kurtardı adamı. Oha, şansa bak. Abi inanılmaz videolar var.
Aha. Adam nereye kayboldu? Adamın pingi var ya. Kesinlikle karşıdaki adamın pingi var. Aa yok, bizim adamın pingi varmış. Genellikle karşıdaki adamda da ping olduğu zaman böyle aniden uçuyor, anlamıyorsun ne olduğunu. Biri aldı, ikiyi aldı. Helal. Oy, ilk defa gördüm. Geri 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 kayma var mı oyunda ya? Adam geri geri kaydı daha demin. Allah Allah.
I think I've seen it all. I think I'm ready for.
Çok iyiydi. Harbi çok iyiydi. Kendini niye patlattı? Bakalım. Abi hile mi bu ne? Adam kendi kendini kaldırıyor arkadaşlar. Nasıl oldu o iş? Videoyu geri mi sardı lan acaba? Videoyu geri sarsa patlama olayı olmazdı ama. Bilen varsa yazsın arkadaşlar bunu yoruma. Bu arada arkadaşlar çekiliş Hunter GP kanalında olacak. Yani diğer kanalımda olacak, haberiniz olsun. O kanalda paylaştığım son videonun altına gidip yorum yapmanız lazım. Yani en iyi vuruşlar videosu var ya, göstermiştim başta. O videoya gidip izleyip abone olup yorum yapmanız lazım. Bu kadar basit. Bir de bildirimleri açmanız önemli. Onu kontrol edeceğim göndermeden önce UC'leri. Bak bu muhabbeti biliyorum. İçeri mi girecekti? Aynen bak. Çok efsane bir şey ya. Efsane bir bak. <laughs> Ama benim video geldi arkadaşlar.
Ya sal.
Fakir vs zengin çekiyordum. Bak görüyor musunuz? Kız sürekli odadan çıkıyor.
Arkadaşlar beni niye atıyorsunuz?
Ya sal. Ya çünkü istemiyoruz.
Fakirim diye odadan atıyorlar. Gördünüz mü? Çünkü istemiyoruz dedi.
Bir üçlü daha doldurur muyuz? Gecenin beşinde.
Zengin kız fakir olan yapmıştım arkadaşlar.
Oha, ışık hızında gelseydiniz.
Kadir Dede GP zengin vs fakir yazarsanız bu videoyu da izleyebilirsiniz.
Oha! Arkadaşlar gördüğünüz gibi erkek hesabına hiçbir şekilde
Çok güzel videoydu. Hepsine aynı sesi koysa güzel olurdu.
Oh shit. Here we go again.
Adam nerede? Aha. Benim böyle şeyler izleyince başım dönüyor nedense ya. Vallahi bak başım dönüyor benim arkadaşlar. Ha sevgilisi izliyor galiba. Dur bakalım. Şimdi bak oynayışını değiştirecek. Hepsini vuracak aynen.
Aha kit basma savaşı en çok sevdiğim. Hangisi kazanacaklar acaba? Öldü. Son bir tane kaldı. Bak o da yanda. Bu kazanacak gibi yalnız. Güzel kit basıyor. Bu kit basma savaşları acayip eğlenceli oluyor ya. <laughs> En güzelini yaptı herif var ya. Helal olsun. Bence en güzelini yaptı. Helal be. Helal olsun lan çocuğa. İkisi de silah alamadı. Ya ikisi de silah bulamadı hala. Diğerki hala yumrukla kovalıyor onu. Bu kurgu mu lan yoksa bu? Kurgu ya, bence bu kurgu. Yukarıda kill sayısı görünmüyor. Tamam, okey. Bence kurgu bu ya. Helal olsun, yumrukla aldı ama. Öf, çok iyi değil miydi? Mis gibi burada. O yüzden havada çok dolaşmamak lazım. Nereden vurdu? Nasıl vurdu onu? Havada tava attı bak, tava attı. Tavaya ölecek bir tanesi. Değil mi? Ölecek mi? E hala ölmedi. Ulan tavaya ölecek sandım ya. Öldürdü. Bak dedim. Helal olsun. Çünkü tavayı gördüm. Havada tavayı gördüm.
والله انك زق وبس، ما لو في كلمة فوق الزق والله لبتل اقولها.
Kendinizi mi yakacaksınız? <laughs>
أنا الله.
Tertemiz vurdu ya. Oy. Havada vuracak değil mi? Aynen. Aa öldü. Kendisi de öldü.
Hileci abi. Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Adam arabadan inmeden vurdu. Baksana az seviyesinde 8 KD'si var adamın. Oha! Hileye bak. Hadi vur be. Skop açmadan vursa çok daha güzel olur. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Onu da vur. Helal olsun sana be. Bizim Türkler yapıyor bu sporu ya. Bak bir tane daha geldi. Oy. Değişik bir vuruştu vallahi. Bak bir tane daha geldi bak. Ha vurmadı. Ha bu videoyu hatırlıyorum. Çok güzel. Arkana bak, arkana bak diyor. Oy oy. Karşıdaki mi yeteneksizdi? Sence bu arkadaş mı iyi oynadı? Bence bu arkadaş iyi oynadı da karşıdaki de vuramadı ya.
سمعت ان الأغنية دي بتطلع explore. تعال نسمعها مع بعض.
Oh Allah the Almighty.
Arabaya ezilecek sandım biliyor musun? Vallahi arabaya ezilecek sandım adamı. Hadi koçum. Helal be. Merlin'in sakalı gibi vurdun. Adam affetmiyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar dikkat etseniz çok sağlam kulaklığı var yüksek ihtimal bence. Çünkü bayağı iyi ses kasıyor adam. Harbi Mesut Komiser gibi vurdu yani. Türk galiba, bir Türk bayrağı vardı.
تعرف شغله أحسن إشي الواحد يضله عايش.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız arkadaşlar aşağıya bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size ikinci kanalım, ikinci PUBG Mobile kanalım Hunter GP kanalına bekliyorum. Dediğim gibi orada da yeni video yayında. O kanala gidip abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar videoya like atıp aşağıya da ID'nizi yazarsanız ya da PUBG Mobile isminizi yazarsanız dediğim gibi Royal Pass çekilişi yapacağım. 660 UC yükleyeceğim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.